Kanka ne diyecektim ya? Ne dedin kanka? Ne sordun?
Ha, benim dediğim şey şu. Yani tamam, iyi vücut için spor yapmak eyvallah, okey. Ya da ne bileyim sağlıklı olmak için okey. Ama bir yerden sonra bu bağımlılığa dönüşüyor ve çok dozu kaçıyor ya bir yerden. Yani daha doğrusu göreceli olarak. Ya öyle vücutlar var ki korkunç abi adam. Hulk gibi amına koyayım herif yani ve ne iyi duruyor desen iyi, adamın hareketi limitleniyor lan. Hani kollarını açamıyor adam yani. Böyle işte bu Mr. Olimpiyalarda falan var ya, daha çok Arnold'un dönemlerindeki abuk subuk bir vücutlar böyle.
Aynen.
Kafası küçücük kalıyor falan. Mesela buna gitmesinden korkuyor musun? Veya buna gitmek okey mi amına koyayım ya? Ya da
Kanka ben şu andaki vücudumdan çok memnunum. Bir gram daha kas koymasam hiç sıkıntı yok bana.
tabii ki.
Kendimle çok barışığım. E, kas koyarsam daha güzel. Yani büyük olmaya çalışmıyorum. Daha estetik olmaya çalışıyorum.
Hmm.
Benim baktığım açı ben aynada kendime güzel gözükmek istediğim için çok kas istemiyorum ben. Böyle hantal sporcu fiziği istiyorum. Hantal durayım falan istemiyorum kanka. Ben full define oldum mu hantal durmuyorum, sporcu diyorum. Herkesin vücudunun görüntü açısı herkese göre değişecektir.
Evet.
Görüntüsü. O yüzden ben öyle birisi değilim. Öyle bir şey bana olmayacak. Ama kanka her şeyin fazlası oluyor ve insanlar kendi dünyalarında kapılıp gidiyorlar. Mesela hoarder var kanka, hani eşya biriktiren insanlar da var.
Evet. Evet.
Çıldırıyorlar. Her eşyayı alıyorlar. Evleri eşyadan geçilmiyor anasını satayım mesela.
Evet, evet. Biz onları da takip ettik.
Onu da
Bu kuponcular varmış Amerika'da çok fazla. Kupon kasıp kasıp evde süpermarkete çeviren tayfa amına koyayım. Çok da şaşırdık yani.
Allah Allah. Bilmiyordum kanka onu ben.
Bayağı şey ya adamlar kupon topluyorlarmış çöpten, marketten, nereden olursa ve hobileri adamlar ilk başta bunu şeyden yani imkansızlıklardan başlıyor, kötü ekonomiden başlıyor.
Hı hı.
Biz bedavaya nasıl ya da daha ucuza nasıl mal satın alabilirizle başlayıp hobi haline getirip sonra addiction oluyor adamda. Yani gidip evlerinde süpermarket açacak kadar, her ay düzenli yapacak kadar kupon topluyor.
Aynen.
Var hastası, her şeyin sikkosu var yani. Doğru diyorsun.
Aynen öyle.
Onda bir problem yok.
Bence de fazlası kanka, fazlası zarar bence. Hani yani boşu boşuna vücudunu sağlıksız bir konuma sokmak hiç gereksiz bir şey. Sonuçta ilaçları alıyorlar, milaçları alıyorlar, pipileri kalkmıyor gerekirse. Ama yarış uğruna yapıyorsan, bir amaç uğruna yapıyorsan tamam. Çünkü yarışçıların yapması lazım kanka. Yarış yapanlar, vücut geliştirme yarışı yapanların yapması lazım. O yüzden onun uğruna falan yapıyorlarsa anlaşılabilir bir şey. Ama onun uğruna yapmayıp öyle kafasına estikleri için, daha güzel gözükmek için, insanlar için yapıyorlarsa o zaman sıkıntı abi. O zaman işte kötü bir hal alıyor iş.
Doğru diyorsun.
Düşünsene yani insanlar için hayatını bok ediyorsun.
Aynen öyle. Ki zaten bunun çok ciddi sağlıksal yönleri açığa çıkıyor herhalde sonradan. Çok bilmiyorum yani. Bir steroidin kötü etkisini bilmiyorum hani açıkçası.
Kanka aslında kanka steroidin kötü etkisi şöyle bir şey var.
Benim bir sürü arkadaşım kullanıyor. Ve de kanka kullanırken kan testi yapıyorlar.
Aha.
Kullanmadan steroide başlamadan önce kan testlerine baktıklarında steroide başladıktan sonra daha iyi kan testleri çıkıyor kanka. Çünkü çok dikkat ediyorlar. Liver ilaçları var, ciğer ilaçları alıyorlar, bilmem ne alıyorlar. Çok sağlıklı gözüküyorlar. Ama kanka işte bu şey dediğimiz şey kalp krizi bir yerden geliyor kanka. Gözükmeden bir şey. Steroid kullananların kalp kriz şeyi şansı 3 katı daha fazla doğal insanlara nazaran. Çünkü gözükmüyor kanka. Kan tahlillerinde falan çıkmıyor kalp krizi. Lank diye geliyor yapıştırıyor seni kanka. O yüzden çoğu ilaçlı olan insan kalp krizinden gidiyor.
Peki bu ilaçlıyken mi yaşıyorsun bunu?
Gözükmeyen bir şey. Gözükmüyor kanka.
Yani yoksa ya mesela ben bir kere kullandım diyelim, tamam mı?
Ha kanka?
Sonra bıraktım. Artık o risk bende hep mi var? Yoksa düzenli kullanıyorsam mı hep yaşıyorum bunu?
O kadarını bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum kanka. O kadarını araştırma yapmadım ama düzenli kullanmaktan bahsediyoruzdur herhalde.
Ha, anladım.
Bir kere kullandın yaptın. Bilmiyorum, doktor eşliğinde falan bir kere kullanıp yapıyorsan bir sıkıntı olacağını pek doktor eşliğinde yaptığın sürece bir şey olacağını pek zannetmiyorum kanka.
Ya doktor eşliğinde yapılıyor mu böyle bir şey bu arada?
Yani yapanlar var. Amerika'da şey yapıyorlar kanka. Doktor bey benim pipim kalkmıyor diyorlar. Al bakalım testosteron diyorlar. Ondan sonra vücut yapıyor insanlar.
Chat ne demek nereye bakıyorum? Adama bakıyorum amına koyayım. Nasıl şey burada koyduğum yere mi bakacağım böyle? Salak ekranımda amına koyayım herif.
Bir de şöyle birisi
<laughs> Nasıl yani?
kanka aküt olarak mesela şöyle taktikler de var. Bazı insanlar bunu da yapıyormuş. Aküt olarak yani kısa dönemli olarak şeyini kanka testosteronunu düşük göstermek istiyorsan inanılmaz fazla şekerli besin besleniyorsun. Şeker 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 yiyorsun. O yüzden mesela sana kan testlerinde, kan tahlillerinde derler ki aç karna gel derler ya kanka. O yüzden aç karna gel derler.
Hı hı.
Çünkü bütün ayarlarını alt üst edebiliyor. Çok şekerli besleniyor bazı insanlar. Hemen tahlilden önce. Tahlile gidiyorlar kanka. Testosteronları düşük çıkıyor. Doktor bey benim işte testosteron ihtiyacım var. O şekilde steroide başlıyor mesela herifler.
Ha bayağı illegal yapıyor yani bunu.
Genç.
Yani
Legal bir şekilde de yapanlar varmıştır. Evet kanka.
ha yok yani ya doktora ha buyur buyur anlatsan.
Böyle şeyler duydum ben. Kim söyledi hatırlamıyorum. Kim söyledi hatırlamıyorum ama böyle yapanlar da var kanka. Çünkü akut olarak şey testosteronu düşürüyor abi çok şekerle beslendim mi.
Ya bir doktora rastgele giderek isteyemiyorsun ama değil mi? Aga bana steroid ver istiyorum.
Öyle olmuyor kanka. O işte kan tahliline falan bakıyorlar.
Ya ihtiyaç doğrultusunda veriyor.
Hani şey teşhis etmeleri lazım. Hakikaten senin testosteronun düşük kardeşim deyip o şekilde vermeleri lazım.
Ha. Orada da kandırıyor adam yani şekerli cartlı curtlu yiyerek.
Öyle bir şey duydum aynen. Şeker çok fazla yiyerek akut olarak yani kısa dönem olarak testosteronu düşük gösterebiliyorsun.
Anladım.